Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bugün burada Tanzanya'nın Binguni bölgesinde susuzlukla mücadele eden kardeşlerimiz için hayati bir nimeti paylaşmanın sevincini yaşıyoruz. Polat Kardeşler su kuyusunun açılışını gerçekleştirmenin mutluluğu içindeyiz. Su hayatın kaynağıdır ve Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: Biz her canlı şeyi sudan yarattık. Enbiya otuz. Bu kutlu hizmetin gerçekleşmesine vesile olan değerli bağışçılarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Rabbim onların hayırlarını kabul eylesin, dünyada ve ahirette mükafatlarını bol eylesin. Bu kuyudan kana kana içen her canlının duası, bağışçılarımızın amel defterine bir sadaka-i cariye olarak yazılsın inşallah. Bu kuyunun açılmasıyla birlikte burada yaşayan yüzlerce kişi temiz içme suyuna kavuşacaktır. Dualarımız bu güzel hayra vesile olan tüm kardeşlerimizedir. Rabbimiz bizleri infak eden, paylaşan ve kardeşleri için hayırlı işler yapan kullarından eylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.